Ve Şükrü Genç'le beraber zafere yürümek olacak. İşte Sarıyer'in başkanı aramızda.
Evet, evet başkan. Hoş geldin başkanımız. Hoş geldin başkanım.
Başkanım. Başkan. Sarıyer seninle
gurur duyuyor. Sarıyer seninle gurur duyuyor. Sarıyer seninle gurur duyuyor. Sarıyer seninle gurur duyuyor.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Otobüs önünde, otobüs önünde.
On yıldır kaliteyle, hoşgörü güven ile, halkın başkanı, hizmet adamı, yaşamda her alanda.
Şöyle açalım da, şöyle yolu açalım.
Gönlümüz sende başkanım. Gönlümüz sende. Ben de alırım.
15 yıllık bir emeği devam ettirmek hepimizin elinde. Bu halk hareketiyle olacak. Halk sevdasıyla, Sarıyer sevdasıyla, koltuk sevdasını karışanlara hep birlikte buradan cevap verecek miyiz? Hep birlikte bu seçimde ders verecek miyiz? Hep birlikte İstanbul'da bir ilki başarıp Sarıyer'de Şükrü Genç diyecek miyiz? Şahanesiniz. Enerjiniz çok güzel, umudunuz çok güzel. Çünkü biz halk hareketiyiz. Halka rağmen burada değiliz. Başkanımıza da hoş geldiniz diyoruz. Şöyle güçlü alkışlarla desteğimizi gösteriyoruz.
Selam olsun köylülerime, selam olsun okullardaki çocuklarıma, selam olsun yaşlarıma, babalarıma, dedelerime.
Eller havada, bayraklar havada. Devam edelim şarkıya coşkuyla.
Şükrü Genç, kaliteli hizmete, sevgi ve huzur ile. Halkın adamı, gönül adamı, yürüyor ileriye.
Evet. Bir kez daha coşkunuzla, sevginizle, inancınızla Sarıyer için, halk için Şükrü Genç demeye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aydınlık günler için, sandıkta buluşalım Şükrü Genç Başkan için.
Evet. İlk olarak sizler adına, mahalleli adına ve buranın duygularını aktarmak adına FSM'nin ilk muhtarı Muammer Şimşek'i alkışlarla davet etmek istiyorum. Mikrofonuna vermek istiyorum. Şöyle güçlü bir alkış Muammer muhtarımıza.
Şükrü Genç, 10 yıldır kaliteyle, hoşgörü güven ile.
Hadi kızlar. Hoş adamı, gönül adamı.
Değerli komşularımız, Baltalı ve Fatih Sultan Mehmet mahalle sakinlerimiz. Başkanımız hoş geldiniz.
Eyvallah.
Biz buraları nasıl bu hallere getirdiğimizi birlikte yaşadık. Çok ağır acılar yaşadık. El ele tuttuk. Buraya gelen her türlü baskıyı, saldırıyı geri tepkildik. Kentsel dönüşüm dediler, riskli alan dediler ve bizleri burada oturtmamak için her türlü yöntemi denediler. Hepsine karşı mücadele ettik ve başardık. Arkadaşlar, bu seçim yine bizim kader seçimimiz olacak. Çünkü Türkiye'de artık her tarafı talan ettiler, yağmaladılar. Şimdi rantçıların ve yağmacıların gözü Boğaz'ın iki yakasında. Bizleri buralardan göndermek için her türlü yöntem ve yasayı yapıp çıkarabiliyorlar. Ama bu defa 15 yıldır başkanımız mahallelerin önünde durdu, yanında durdu, destek verdi.
Bravo!
Arkadaşlar, bu stratejik bir seçimdir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten çok büyük bir haksızlık yaptı. Sandığı koysaydı halkın iradesine hiç karşı çıkılmaz ve evet derdik. Ama halkın iradesi yok sayıldı, büyük bir haksızlık yapıldı. Haksızlık karşısında susamayız. Ve önümüzdeki süreçte Sarıyer'in ve Sarıyer'deki tepelerin, yoksul emekçi halkın önünde durabileceğine inandığımız Şükrü Başkan'ı desteklemek için yola çıktık. Ve bundan sonra sonuna kadar da yanında olacağız ve kazanacağız.
Yağmacılara, talancılara fırsat vermeyeceğiz. Onun için burada oturan herkes şunu bilmelidir ki hiç kimse bizim buradan sökülüp atılmamıza gücü yetmeyecek. Ama inanın buraların planları yapılıyor ve bitmiş durumda. Kentsel dönüşüm yasası adı altında hepimizi buradan göndermek istiyorlar. Biz yerinde dönüşüm hayata geçirerek burada yaşamaya devam edeceğiz hep birlikte. Onun için de Sarıyer'de mutlaka bizlerin önünde durabilecek güçlü bir iradeye ihtiyacımız var. Onun da Şükrü Genç olduğuna inandığımız için bugün onu destekliyoruz. Başkanım hoş geldin, sefa geldin.
Evet muhtarımız, çok teşekkür ediyoruz.
Ezan başlayacak şimdi.
Evet, ezan okunacak şimdi, ardından başkanımızı sahneye alalım. Ezan okunuyor, evet.
Ben çekeyim. Siz açın. Tamam abi aç. Başkanım fotoğraf istedi abi. Biraz açılalım arkadaşlar. Buyurun beyefendi.
Öyle mi?
Allah razı olsun.
Hayırlı Hem de benim okulum.
Allah razı olsun. Yok, benim kendi eşyalarım. Ha, şey, bizde var hepsi. Mustafa gel. Çalışan arkadaşlara müsaade edelim. Osman, mavi bekler. Yok biz. Çektim. Çektim. Buyurun. Çekiyorum.
Sayın Şükrü Başkanım, Şükrü Başkanım hoş geldiniz. Ne dedik, söz verdik. Dedik ki ben bu mahalle muhtarıyım. Şöyle bir resmimizi alalım yani. Zahmet olmazsa inşallah. Biz adaylığımızı koyduk. Senin olduğun yerde biz senin arkanda varız. Anladın mı abi? Hasan Bey.
Evet.
Bakalım şöyle. Aksine artışım var, aksi olamaz. Anladın mı?
O da size yakışıyor Sarıyer
Allah'ın izniyle burada. Başarılar.
Sarıyer'de başkanım. Şey yapma.
Gel gel burada bak burada. Döner. Anne. Tamam. Resim çekilecekler öyle yollayalım biz o zaman. Annem burada gitme. Burada. Geçen şimdi biz sizin geçin geçin. Geçin geçin. Hadi siz de geçin yanına. Gelin bak. Gel.
Resimlerde oy isteyin arkadaşlar, oy.
Fotoğraf işte. Evet, siz geçin. Geç. Buraya bakalım. Vay maşallah. 6 tane. 6 tane.
Şeyi yazdı. İnternete koymuş yani yanlış yaptığını diyor. Ondan dolayı ben çekebilirim. O ayrı, o dilekçe vermez. Ama isterse onu mesela tek. Gel böyle böyle.
Basın arkadaşlar. Aşağı alabilir miyiz? Gel Zeynep.
Evet sevgili FSM'liler, sevgili Sarıyerliler, sevgili gönüllüler. Ne demişti başkanımız?
Sen de gel böyle.
Birlikte karar aldık, birlikte yola çıktık, birlikte yürüyeceğiz demişti. Tıpkı bu konuşmanın sonunda da birlikte yürüyeceğiz buradan açılış noktamıza doğru.
Telefon bulunmuş Metin Köse.
Evet, bir telefon bulunmuş bu arada Metin Köse'ye ait. Kaybeden Metin Bey buralardaysa telefonu alsın lütfen. Muhtarımız çok güzel özetledi aslında. Rantsal dönüşüme kurban etmemek için Sarıyer'i. Tüm araştırmalarda İstanbul'un en yaşanılabilir ilçesi olmaya devam ettiği ve bu her geçen gün yükseldiği için 15 yıldır çocuğa, canlı olan her varlığa saygı duyarak, kadınlarımıza saygı duyarak bir belediyecilik anlayışıyla hizmet getirdiği için, halka rağmen değil, halk için belediyecilik yapan, hepimizin başkanı olan, Sarıyer'in başkanı olan Şükrü Genç'i alkışlarla davet etmek istiyorum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Başkanım canlı. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Şimdi dostlarım bana arada eğilip kulağıma diyor ki ya başkanım 2009'a gittik diyorlar. Gerçekten 2009 bir umutla başladı yolculuğumuz ve bugünlere geldi. Biz gerçekten yerel yönetim anlayışının, belediyecilik anlayışının en iyisini, en iyi uygulamayı yaptık bugüne kadar. En iyisini yaptık ve de ben hep şunu anlattım. Sarıyer, Rumeli Hisarı'ndan ta Havan Tepesi'ne kadar çok farklı. Herkes bunu anlamalı. Yani o mücadele dönemini, 2009'da alınan seçimdeki mücadeleyi ve o 15 yıl şanıyla şerefiyle belediyeciliğin tarihini yazan Sarıyer'in özellikle böyle bir dönemde de yine farklı olduğunu, bunun anlaşılması gerektiğini, hiçbir zaman dayatmayla önlerine herhangi bir şey yaptıramayacağınızı, sevgili Muammer Muhtar'ın biraz önce söylediği gibi, ya zaten yeterince sıkıntılar yaşamışlar. 11 koca bir mahalle Gecekondu Mahallesi. Ben şimdi artık oraları Gecekondu olmaktan, adını Gecekondu olmaktan çıkarıyorum. Çünkü öyle dedikçe birilerinin iştahı daha da kabarıyor. Artık buralar İstanbul'un en güzel yerleşim bölgeleri ve buranın sahiplerinde şu anda üzerinde yaşayanlardır.
Hiç boşuna heveslenmeye gerek yok. Boşuna rüyalar kurmaya gerek yok. Çünkü artık o davayı ezbere bilen evlatları var onların. Mimarları var, mühendisleri var, avukatları var ve hiç kimse de buraya bilmem ne Ali Cengiz oyunlarıyla bilmem nereye çevirmeye hiçbir şekilde güçlerinin yetmeyeceğini de bilmek lazım. Sanki bir miting alanı gibi yine açılışımız çok kalabalık. Biz hiç kimsenin umudunu kırmak, özellikle birilerinin önüne engel olmak gibi bir derdimiz olmadığını söyledim. Hep söyledim başından beri. Olması gereken insanları insan yerine koyacaksınız. Seçmense seçmen yerine koyacaksınız. Partili ise partili yerine koyacaksınız. Ve bu şekilde davayı eğer dava olarak kabul ediyorsan davanın yolunun da bu olduğunu, olmazsa olmazı bu olduğunu söyleyeceksiniz. Sen kalkacaksın, o kadar 450 kilometreleri tırnaklarınla yürüyeceksin sıcak asfaltlarda, binlerce insan toplanacak. Bunun adına hak, hukuk, adalet diyeceksin. Sonra istediğini yapacaksın. Öyle bir şey yok. Öyle bir yağma yok arkadaşlar. Öyle bir yağma yok. Şimdi o zaman tekrar, tekrar söylüyorum. Bizim 2009'da sizler bizi yetkilendirirken, sizler bize güvenip bizi yola çıkardığınızda birbirimize sözümüz vardı. Birbirimizi dinleyecektik ve ben ısrarla özellikle o analarıma, özellikle kendi anacığıma, yani sakın oğlum bu milleti bırakma, iki elim yakandadır sözüne, kaybettiğimiz analarımıza, değerlerimize bir sözümüz vardı birbirimize. Ben size sormadan, sizin izniniz almadan hiçbir evrağı imzalamayacağım dedim ve o kararımızda durduk. Ve aynı şekilde eğer böyle bir inanç varsa bizim boşa yola çıkmadığımızı biliyor insanlar. Ben onun da güvencesi içindeyim. Ve herkes şunu söyledi. Aman ya kardeşim, 15 sene zaten yaptın. Niye tekrar geliyorsun, bölüyorsun, parçalıyorsun? Bölmek, parçalamak değil. Ben şunu gördüm. Bütün arkadaşlarımızla beraber, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber şunu gördük. Eğer bu işe el koymazsak biz bu seçimi kaybedeceğiz ve bugüne kadar kazanımlarımızı da kaybedeceğiz. O zaman demek ki bu işe yine el koymak gerekir. Yola o gün çıktığımız gibi bu yolculuğun sonuna kadar götürmek lazım.
Tabii ki nöbet değişimi olacak. Tabii ki yeni arkadaşlarımız olacak. Tabii ki onlar da görev. Ama onlar da bu Armutlu'nun Armutlu olduğunu, Hisar'ın Hisar olduğunu, Havantepe'nin Havantepe olduğunu, gecekondu bölgelerinde bekleyen insanların buraların gerçek sahibi olduğunu ve oraya karşı kafasının arkasında hiçbir şey beklememesi gerektiğini de bilmek zorunda. Onun için sevgili dostlarım, yollarımız ben çok inanıyorum ki açık. Yolumuz daha da açık olsun. O yolda yürümeyi bilenlerle, bak bu çok önemli. Yolda yürümeyi bilenlerle sonuna kadar yürüyeceğimizi ve dün büyüklerimiz, birinci kuşağımız, yarın çocuklarımız, torunlarımız onlar da yürümeyi bilerek buraları yaşam alanları olarak hep kullanacaklar, hep olacaklar. Hem de barışı öğretecekler. Barışı öğretecekler. Hiç kimse buraya geldiğinde başına bir dert gelmez. Gecekondu mahallelerinde problem yaşamaz. Özellikle Sarıyer mahallelerinde problem yaşamaz. Çünkü Sarıyer mahalleleri huzur köşeleri. İnsanlar buraya geldiğinde huzur bulurlar. Hangi eve kapısını tıklasa içeriye çok rahat girebilir. Ama kafalarında bir hinlik olanlar da maalesef o rüyayı bıraksınlar, vazgeçsinler onlardan. Şimdiden onu sizler zaten gösterdiniz. Bu yolu 2009'da açmıştık. Çok çalıştık, çok çalıştık. Daha da fazlasını çalışacağız. Esas bundan sonra biraz önce arkadaşım soruyor. Bunun tapusuysa tapusu, mülkiyeti ise mülkiyeti, planıysa planı, o yolları açtık. O yollarda 2009'da başlayan mücadeleyi bundan sonra en sonuna kadar depreme karşı o gelip işte bilmem ne 6306 sayılı yasalar, efendim afet riskli alanlar değil, adam gibi, insan gibi yaşanacak alanları oluşturana kadar bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Ve bu sadece yaşamımızın bir parçası ve de sosyal alanlarda da devam edeceğiz. Ben onun için sizleri çok fazla da bekletmek istemiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yollarımız hep beraber açık olsun. Hadi şimdi desinler ki ya bu nasıl bir seçim bürosu açılışı, bir miting şeklinde açalım ve de yolumuza bakalım. Çok çalışmak zorundayız. İşimize bakmak zorundayız. Kafanızı, kulaklarınızı ortalıkta yapılan dedikodulara kapatın. Özellikle de insanlara olan sevgimizi, saygımızı her zaman olduğu gibi yine göstereceğiz.
Sevgiyi kendine kılavuz olarak alan en yüce insandır, en yüce topluluktur. Onu da sakın ve sakın ihmal etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Özellikle de çocuklarımıza iyi bakın. O çocuklar yarın bizim bayrağı teslim edeceğimiz yetişkin çocuklarımız olacak, evlatlarımız olacak. Onları yetiştirelim ki onlar da yarınlarını güzel kursunlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben teşekkür ederim.
Şimdi hep beraber yürüyeceğiz. Başkanımızı öne alalım. Kıymetli FSM Mahallesi sakinleri. İnandığım bir şeyi sizle paylaşmak istiyorum. 31 Mart'ta atacağımız imza çok değerli olacak ama sonrasında 5 yıl öyle bir imza atacağız ki hep beraber herkes bundan çok mutlu olacak.
Bir şey daha hatırlatıldı. Ya insanların unuttuğu bir şey var. Büyük Atatürk'ün çizdiği bir yol var. Benim karakterim özgürlük ve bağımsızlıktır diyor. Bunu hiç unutmayın. Özgürlük ve bağımsızlık. Özgürlük ve bağımsızlık. Bunun da kıymetini bilmek zorundayız. Tekrar tekrar hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Evet, tarih halka rağmen hareket edenleri değil, tek başına yola çıkıp zafer kazandıranları yazar. Sarıyer'de de hep birlikte halkla beraber bu tarihi yazacağız. Şükrü Genç Başkanımızla birlikte Sarıyer'in başkanı var diyeceğiz. Şükrü Genç diyeceğiz. Bu coşkuyu 31 Mart'a kadar tırmandıracağız. Ve aslında sonunda herkese iyi ki Şükrü Genç dedik diyeceğiz. Evet, hep beraber şimdi araç önden gidecek. Araç ön çıkış yapsın. Oradaki müzikler eşliğinde hep beraber nasıl birlikte karar aldıysak, birlikte yola çıktıysak, birlikte yürüyeceğiz şimdi açılışımız için.
Aynen sen yap. Onu korumasın. Onu korumasın.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk,
Siz de yürümek isteyin çocuklarım. Gel ayak sen de yap.
Gelsinler. Gelsinler. Gelin.
15 senedir ilk defa başkanımdan.
Tamam.
Çek şunu çek çek. Dur. Çek. Çek. Sen de çek.
Şey kaldırsın abi erkek karanlığı.
Çek ileri git çek. Vur. Böyle sen. Yaslan beni yaslan.
Sarıyer'in Başkanı Şükrü Başkan. Sarıyer'in Başkanı Şükrü Başkan.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Gelin bakalım, gelin bakalım. Şimdi mutlaka araba kalmıştır. Hoş geldin.
Gülüyor ya. Parmaklarımı çıtırlattı resmen. Acaba?
Yolu kapatmayın da trafik aksamaz.
Başkanım kesmiyor ona göre.
Başkanım.
Kesmiyor. Makas kesmiyor bu. Makas kesmiyor. Abi sen geç. Başkanım yok kurdele kesmiyor.
Gel gel gel. Sarıyer'in başkanı.
Gel gel gel. Gel gel. Gel. Abla sen de geç.
Dön abla dön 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 dön.
Bayanlar da olsun. Bayanlar da olsun ha. Başkanım, başkanım Yavuz Bey'le Hasan'ı.
Gelin şöyle Hasan. Ya bir dakika. Biraz geri çıkarsan herkes olsun.
Atakan.
Biraz arkadan çekebiliriz.
Hüseyin abi makas kesmiyor.
Makas kesmiyor, makas kesmiyor.
Keser keser.
Makas paslanmış. Makas paslanmış.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah yollarınızı açık etsin.
Sarıyer'in başkanı Şükrü Başkan. Sarıyer'in başkanı Şükrü Başkan. Sarıyer'in başkanı Şükrü Başkan.
Şöyle geçin herkes. Gel hani otur şöyle. Üşüdün yanımdaydın gel.
Gelin abi içeri, herkes olsun içeri.
Başkanım, bu kadar adamı nasıl alacağız içeri? Sokakla
Olsun, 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 olsun.
Başkanım bir.
Dede Yasar'da yürü. Nereden bindireyim başkanım? Oradan mı bindireyim? Buraya gelir mi araba? Gelmez ki. Nasıl gelecek?
Aman abi. Geç geç geç.
Röportaj yapacak. Akşam arayacağım onu. Tamam abi. Arif abim orayı iyi yaptı. Ya aynen. İnsanlar bakkala gidemez. Çok iyi. Çok iyi. Cadde herkes gelir.
Doğru.
İnsanları mağdur etmeyelim. Arkadaşlar şu yolu açalım, bir kaldırma açalım. Yolu açalım şöyle.
Berat gelsene.